Serviks yani rahim ağzı kanseri günümüzde önlenebilir bir hastalıktır. Human papilloma virüs yani kısaca H P V aşısı ile korunma, düzgün aralıklarla yapılacak servikal smear testleriyle tarama, erken tanı ve etkili tedavi mümkün kılmaktadır. Dünya genelinde her iki dakikada bir kadın serviks kanseri nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Türkiye'de ise en sık görülen sekizinci kanser türünü oluşturmaktadır. H P V cilt ve mukozalarda siğillere ve kansere neden olabilen bulaşıcı bir virüstür. Kadınların yüzde sekseni yaşamlarının bir döneminde H P V ile karşılaşabilir. H P V'nin bazı türleri kansere, bazıları ise genital siğillere yol açar. Virüsün en sık bulaşma yolu cinsel temastır ancak doğrudan cilt temasıyla da geçebilir. H P V aşısı hem kadınlarda hem erkeklerde virüse karşı en etkili korunma yöntemidir. Türkiye'de iki bin yedi senesinden beri uygulanmaya başlanmıştır. Kız çocuklarında rahim ağzı kanseri riskini büyük ölçüde azaltırken erkeklerde de genital siğillere ve H P V'ye bağlı bazı kanserlere karşı koruma sağlar. Aşılama dokuz ila on dört yaş arasında iki doz, on beş yaşından sonra ise üç doz şeklinde yapılır. Çocukluk çağında bağışıklık daha güçlü ancak kadınların aşılanmasında yaş için bir sınır yoktur. H P V aşısı güvenilirliği ve etkinliği kanıtlanmış, yan etkileri hafif olan bir aşıdır. Bugün atılacak bu koruyucu adım gelecekte ciddi hastalıkların hatta ölümlerin önüne geçebilir.